Endemik bir bitki hakkında bilgi vereceğim size. Crocus keltepensis ya da keltepe çiğdemi adı verilen yeni literatüre girmiş endemik. Bu farklı bir tür, evet. Bu kava. Bu da endemik mi?
Evet, Hakan Bey.
Bak o da.
Hedef burasıymış.
Efendim?
Kocaeli bugün benim tespitlerime göre 2000 üzerinde bitki türüne sahip. Bu oldukça yüksek bir rakam sayı Avrupa ile kıyaslandığında örneğin hem ilin yüz ölçümünün küçük olduğu göz önünde alınırsa hem de ciddi bir sanayi ve yapılaşma baskısı altında olduğu düşünülürse oldukça yüksek bir rakam olduğu görünebilir, sayı olduğu görünebilir. Aynı zamanda endemik türlerimiz de var. Kocaeli'de 60'ın üzerinde endemik türümüz var. Bunlardan bazıları sadece Kocaeli'ye özgü, yani dünyada sadece Kocaeli'de görülüyor ki bunlar içinde de mesela Aubrietia ekimi adını verdiğimiz takson sadece bir noktada birkaç bireyle biliniyor. Yine bugün haber konusu olan Crocus keltepensis de aynı şekilde sadece Kocaeli'de görülen, dünyanın başka hiçbir yerinde görülmeyen bir bitki türü olarak dikkatimizi çekiyor. Benim de nihai amacım hem endemik bitkileri hem de daha dar anlamda örneğin Balkan endemiği diyebileceğimiz ya da işte adalarda da görünebilir, Ege adalarında da görünebilir, aynı zamanda Kocaeli'de de görünebilir. Bunları da bölge endemiği olarak tanımlayabiliriz. Bunların gün yüzüne çıkartılması, fotoğraflarla desteklenmesi ve kamuoyunda bunlara dair bir farkındalık oluşturulmasına yönelik bir çalışma diyebilirim. Crocus keltepensis Şubat ayından itibaren çıkar ve bu bitki karları takip eder. Yani kar erimeye başlamasını itibaren, dolayısıyla kar ne kadar erken erimeye başlarsa o kadar erken çıkmaya başlar. Bu yıl kar biliyorsunuz Kocaeli'de daha geç yağdı ve ciddi bir yağış aldı. O yüzden bu yıl biraz geç açtı. Özellikle yüksek rakımlarda, Kuzuyayla gibi alanlarda. Biz Nisan ayının 15'inde Kocaeli Büyükşehir Belediyesi'nin organize ettiği bir fotoğraf safarisi etkinliği yaptık. Yaklaşık 50 kişiyle birlikte insanlar fotoğraf makinelerini aldılar ve oraya gittik. Bitkiyi fotoğrafladık çeşitli açılardan. Bu da aslında yapılması gereken faaliyetlerden bir tanesi. Bu endemik türler dediğimiz aslında Yani hem korunmaları lazım hem de ilin biyoçeşitliliği için ciddi göstergeler olması anlamında bu tür faaliyetler çok önemli. O yüzden işte Büyükşehir Belediyesi'nin bu tür faaliyeti çok önemli ve kayda değer bir faaliyet. Umarım bu tür faaliyetler artar ve kamuoyunda bu tür bitkilere dair farkındalık artarak çoğalır.
Endemik.
Bu bitki 2019 yılında İstanbul Üniversitesi'nden bir hocamız tarafından bilimsel literatüre kazandırıldı. Sırrı Yüzbaşı tarafından. Bitkinin görüldüğü yer bizim artık adı Kartepe oldu ama önceden Keltepe olarak bilinen aslında Keltepe dediğimiz yer Roma dönemindeki adını biz Türkçeleştirmişiz. Yani Cassius Dağı, yani aslında Olimpos'un bir karşıtlığı. Olimpos Uludağ bugün. Cassius'ta yani Olimpos'ta tanrılar oturuyor. Keltepe'de tanrılar yok. Yani çıplak kel olan bir tepe anlamında. O yüzden bitki orada görüldüğü için görüldüğü yere izafeten Keltepensis, yani Latince Keltepeli çiğdem olarak tercüme edebiliriz şeklinde isimlendirildi ve bilimsel literatüre kazandırıldı. Mavi ağırlıklı, yani çakır mavisi dediğimize maviye yakın bir rengi var. Tabii bu aslında tamamen sistematik botaniğin alanına giren bir konu. Yani bir bitkiyi diğer bitki türlerinden ayırt eden nedir? Bunun için belli başlı parametrelere bakılıyor. Meyve biçimine bakılıyor, çiçek açma dönemine bakılıyor, boğaz rengine bakılıyor, kök, yumru, kormus dediğimiz gömleğin işte yapısına bakılıyor. Aynı zamanda gelişen teknolojiyle birlikte botanik de bundan faydalanıyor. Moleküler analizler, DNA analizleri de yapılıyor bunlarla ilgili. Ve böylece bir bitkinin diğer çiğdem türleri özelinde konuşursak farklı olduğu anlaşılıyor. Nesli kritik tehdit altında. Şimdi dünyada canlılar için birden fazla veri tabanımız var ve canlıların popülasyonlarını ölçüyor bu veri tabanları. Kritik derecede nesli tükenme tehdit altında olan bitkilerden bir tanesi. Az önce değindiğim faaliyetler işte bu yüzden önemli. Hem bitkilerin yerinden edilmemesini sağlamış olabiliriz. Kamuoyu o bitkiyi sahiplenebilir, koruyabilir. Aynı zamanda bu tür bölgeler biliyorsunuz turizm baskısı altında. Motorlu araçların, özellikle çiçeklerin, bu bitkilerin çiçek açma ve meyve verme dönemlerinde bu tür faaliyetler kısıtlanabilir. Çeşitli tabelalarla ya da çeşitli etrafının çevrilmesiyle koruma altına alınabilir. Evet, bu bitki tehdit altında. Dediğim gibi sadece Kocaeli'de var. Yani eğer burada yok olursa dünyanın tamamında yok olmuş olacak anlamına geliyor bu. O yüzden dediğiniz gibi bunların koruma faaliyetleri önemli. Kendi kendine yetişiyor. Bunlara hüdayi nabit adını veriyoruz. Yani insan etkisi olmadan yetişen bitkiler. Çiğdem cinsi içinde en meşhur bitkimiz safran adı verilen dünyanın en pahalı baharatı olur aynı zamanda. Mesela o insan eliyle yetiştirilir. Ama bu bitki kendi kendine herhangi bir insan müdahalesi olmadan yetişmektedir.
Peki yapılabilir mi bu?
Rakım değerleri simüle edilebilirse evet, ama daha alt bir rakımda, örneğin buralarda, çünkü bunların ciddi bir soğuğa, ciddi bir sert bir kış mevsimine ihtiyacı var bu bitkilerin. O koşulları burada sağlayamayacağınız için O bitkiyi ne bileyim yerinden sökerek, ki sökülmemesi gerekir kesinlikle. Bu hem kanunla yasaktır hem de doğayı koruma açısından da önemlidir. Ama daha alt bir rakımda bunu yetiştiremezsiniz. Görüldüğü rakım 900 metreden başlıyor. Suadiye Tabiat Parkı'ndan itibaren başlıyor ve Kuzu Yayla'nın en üstüne kadar, bu teleferik alanı, vericilerin olduğu alana kadar görülüyor. Ama onun hemen altından itibaren yok oluyor, görülmüyor. Krokus adı verdiğimiz cins, çiğdem cinsi dünyada 250 türle temsil edilen bir cins. Türkiye'de yaklaşık 50 türü var ve Türkiye bu cinsin gen merkezi, çeşitlilik merkezi, ağırlığı Türkiye'de. Aynı zamanda Türkiye'deki çiğdem türlerinin büyük bölümü endemik. Yine Kocaeli'de 8 tane çiğdem türümüz var ve bu modele uygun olarak bunlardan 4 tanesi yine endemik Kocaeli'deki çiğdem türlerinden. Crocus keltepensis, Crocus saccariensis, Crocus pestolozae, Crocus bifloris. 4 tane türümüz endemik Kocaeli'de görülen. Yine dediğim gibi Türkiye, Anadolu bu cinsin gen merkezi halinde. Crocus cinsi için şunu belki de söylemek lazım, çiğdem cinsi için. Bu cins iki grup halinde çiçek açar. Bir grup güz aylarında çiçek açar, bir grup bahar aylarında çiçek açar. Bu şu demek aslında, hem güzün yani yazın bittiğini haber veren bir cinstir, hem de baharın geldiğini haber veren bir cinstir. Bu yüzden özellikle Akdeniz havzası boyunda ciddi bir kültürel çeşitliliğe, kültürel zenginliğe sahip de bir cinstir. Aynı şekilde bizim kültürümüzde de 13. yüzyıldan itibaren çiğdeme dair yazılı kayıtlar olduğunu görüyoruz. Hem şiirde hem tıbbi metinlerde hem de botanik metinlerde çiğdemle ilgili atıfların bulunduğunu görüyoruz. Hem de bu cinsle ilgili birden fazla hikayenin olduğunu da yine bu kaynaklarda görebiliyoruz. Yani dolayısıyla önemli bir bitki. Hem bu mevsimi haber veren yapısı, çünkü bu her cinste göremeyiz bunu. Bir cinse ait bitkilerin hem güz hem bahar mevsiminde çiçek açması ekstra bir özelliktir. Hem bu açıdan önemlidir hem de dediğim gibi zaten safran gibi bir türü de barındırdığı için ekonomik ve kültürel anlamda önemli bir cinstir. Bazı türleri yenilebiliyor. Özellikle Crocus flavus'un, hatta Crocus chrysanthus'un da yumrularının tüketildiğini biliyorum. Pilavlara eklendiğini biliyorum. Ama keltepensis için konuşacak olursak bunun yenilebilirliğine dair henüz bir araştırma yapılmadı. Öyle olsa bile bu kesinlikle böyle bir yenilebilir gıda değeri olsa bile kesinlikle yenilmemeli, kesinlikle kopartılmamalı, yerinde bırakılmalı. O yüzden belki de böyle bir araştırma olmaması bu durumda iyidir. Çünkü dediğim gibi bu bitkinin nesli Kritik tehdit altında, o yüzden yerinde kalması, hatta popülasyonun artırılması birinci öncelik olmalı. Kocaeli'de 2000 tane türümüz var, 2000 adet türümüz var. Bunların 60'tan biraz fazlası endemik ve bunlardan bazıları sadece bu bölüm, mesela Kocaeli Yarımadası'nda görülen bitkilerimiz var ve sadece mesela az önce değindiğim Aubrieta ekimi sadece bir noktada, ben en son işte geçen hafta gittim, 4 tane birey kalmış, ciddi bir problem. Mesela bu bitkinin öncelikli olarak korunması için kamu kurumlarının acilen önlem alması gerekir. Çünkü bahsettiğim yer hem piknik, turizm faaliyetlerine açık hem de orada işte motorlu araçlar da sokuluyor buralara, ateşler yakılıyor. Dolayısıyla 4 tane kalması çok ciddi bir problem ve sadece o bölgeden biliniyor. Serindere Kanyonu'nda Aubrieta ekimi adı verilen bitki sadece orada var. Başka hiçbir yerde yok. Yine sadece Kocaeli Yarımadası'na özgü olan bitkilerimiz var. Uludağ soğanı var mesela, Ballıkayalar'da bu bitkimiz de ciddi bir biçimde küçükbaş hayvan otlatmacılığı ve piknik faaliyetlerinin baskısı altında. Popülasyonu şu anda işte son birkaç yıldır takip ediyorum, ciddi olarak çöküşe girmiş durumda. Yine Colchicum micranthum aynı bölgede endemik bir türümüz. Yine aynı şekilde bu da baskı altında. Yani şunu diyebiliriz. Evet, Kocaeli'de 60'ın üzerinde endemik türümüz var. Bazıları yaygın olarak görebiliriz. Kocaeli'nin tamamında her alanda görebiliriz ama bazıları sadece birkaç dar popülasyonda, birkaç lokasyonda biliniyor ve bunlarla ilgili acil bir biçimde koruma eylem planlarının yapılması şart. Nisan ayına kalmaz. Bu yıl kar biraz geç yağdığı için ve yoğun yağdığı için hala Nisan ayında görebildik bunu. O gün biz alanda 20'ye yakın birey gördük ama çok daha fazla. Yani tam mevsiminde gittiğinizde lokasyon sayısı az, birkaç yerde görüldüğü için asıl problem bu zaten. Keltepe çiğdemi için bunu söyleyebiliriz. Böyle mi?
Hı hı.